Anam anam, bu kadar yoğun günün ardından şimdi de bir köye, ne köye gidiyoruz? Osmaniye. Neresi? Ahmet söylesene.
Osmaniye.
<laughs> Osmaniye. Ahmet de sesi çıkarmıyor. Dediler ki hadi gidiyoruz gezmeye. Bak atladım hemen. Ve Şevket Usta'yı kapıda bıraktım ha. <laughs> Adam dedim ki ben kapıyı kilitliyorum, hadi çık. Gidiyoruz bakalım. Aha, Ramazan abi genç ölmek için gene sigarasını içiyor. Ah, zehirliyor bizi. Bu macir böreğiymiş.
Hadi bakalım görüşürüz.
Misafir geldiğimiz köyde yapmışlar. Bilmiyorum artık. Sesini dahi çıkmasını istemediği için bilemiyorum içinde ne var ne yok. <laughs> Sorarız artık. Ramazan abinin yanına koydular. Bunu yer sadece kilo alır inşallah.
Nerede? Yemek yemeyin şeydim. Ben azıcık çorba, çay. Hep.
Belli zaten.
Hmm.
Hiç inkar etmiyor vücudun. Bakar mısınız neler hazırlanmış? Ellerine sağlık Yaşa Hanım'ın. Doldurmuş. Bunlara bakar mısınız? O kadar düzenli bir kadın ki. Her şeyi yapmış. Emek emek. Çok becerikli. Şunlara bak. Kileriymiş bu. Şurada tahtaları gördünüz mü, hatırlıyor musunuz? Ekmek yapılan. Böyle bir kiler yapmış. Şuna bak. Ben de yapacağım. Maşallah, maşallah. Bak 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 ne becerikli. İçine muhtemelen defne koymuş. Sus. <laughs> Sonra videomu sildirirsin, konuşma. Şu galiba defne değil mi içindeki? Rütubeti için mi? Çok güzel. Eline sağlık. Harika. <laughs> Burası Osmaniye değil mi?
Hı hı.
Osmaniye'deyim. Ekmekleri de kurutmuş. Çorbalar için mi?
Hı hı.
Şu kapaklar da konserve gibi tutuyor diyor. O yüzden onları saklamış. Çok becerikli ya. <laughs> Maşallah. Onu ayrıntıyı kaçırmışım, o yüzden tekrar ekliyorum bunları. Naneleri koymuş. Koymuş da koymuş. O ne ki, soğan gibi. Erik, ayva. Erik, armut, ayva.
Şöyle de bir şey var. Koca bir sandık gibi. Ambarmış bu. Böyle üstten açılıyor. Çok ilginç ama kocaman. Kaç metre diyeyim? En az üç buçuk metre var boyu. Yüksekliği de herhalde bir buçuk metre, iki metreye yakın. Çok güzel bir şey. Şuraya bakın. Çok güzel. Pırıl pırıl. Şimdi kileri gezdik, sağ solu geziyoruz. Aa, bu da mı ambar?
Hangi? Evet. O da var.
Anam, kaç tane var? Nasıl da güzel yapmışlar.
Evet. Evet bak ya soğanın nereye koymuş. Malzemelerini nereye koymuş.
Baksana, evet, her şeyini.
Bak ekmek kesmek için, et kesmek için koca tahtası var. Sarımsaklar nereye koymuş Çiğdem bak.
<laughs> Sarımsakları. Şuraya bayıldım. Bu ne güzel yüksek bir yer.
Aynen.
Allah Allah. Değil. Aa, kuş yuva yapmış.
Ana, burası ne kadar güzelmiş.
Şunlara bakın. Tabaklar. Poşetli.
Benim Yaşa. Senin için. Telefon olmuş siktir. Ya telefonu paspas yapacak ekmek mi?
Baksanıza.
Ben biraz paspas başladım şurada şu. He. Yani çek çek çek. Çek, çek sen şu böyle şeylere meraklı çek. Güzel güzel çek.
Bakın.
Şu güzelliğe bak bir.
Al sana örnek. <laughs> Çok güzel. Eskiyi hatırlayın, bakın neler var.
Görüyor musun? O bir bambaşka. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hadi kızım hadi ben bunları hep bunu yapabilirim. Benimkisi aha ya bunun bir alt taraftaki bir parça var ya. Paça. Uçlardaki parça parça var ya. Aşağıda da onun altında var.
Bakın bakın şunlara.
Bak. Böyle böyle yapayım. Böyle böyle yapayım. Bak bak böyle birbirine ekleyeceğim bunları.
Zahide abla bak, bu çok güzel, bundan yap.
Çok güzel de Zahide abla yapabilecek mi bunu bakalım? Bir de o var. Ne kadar güzel ama.
Aha, onu bilemiyorum <laughs> Zahide abla.
Tabii ya işte ne kadar güzel. Güzel. O da güzel, bu da güzel. Şuna bak bir. Birbirinden güzel. Bir bak Allah aşkına. Kızım yaptırmış bunları bu. Aha.
Bitmiyor, <laughs> bitmiyor.
Buna bak birbirinden güzel. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. kırk bir kere maşallah. Çalışıyor, para kazanıyor. Yenisini koyacak.
Çok değişik. Pıtır pıtır. Maşallah hiç yerinde durmuyor.
Utandırdın beni çok şu yaşta çok.
Süslemiş, süslemiş bir şeyler ye.
Çok utandırdın beni bugün. Ha? Çok utandırdın. Bu seri bunları almak da utandırdın.
Yüzüne eğerek gel. Sen benim anneannem çocuğum.
Bakar mısınız? Maşallah. Bak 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 bak. Yılbaşı çiçeği. Kocaman.
Yap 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 yap.
Ay tavşana bakın. Ay.
Tamam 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 tamam. Gitti mi?
Heh, silah olaydı hurlduydu.
Ne silahı?